Aniden. Son nefesinde Reşat Yaşaran'ı harcadı.
Aa, Selim ne haber?
İyidir. Hoş geldin.
Sağ ol.
Keşke bugün gelmeseydin.
E hepiniz gelmişsiniz.
Oğlum ben babama göz kulak olmaya geldim.
Tabii. Göz kulak ol Reşat Yaşaran o. O bizim göz bebeğimiz.
Kahve?
Ya yok istemem.
Ya şimdi boş ver kahveyi de bak ne diyeceğim. Rıfat Yaşaran'ın kanadı olarak artık bu şirkette hisse sahibiyim.
Evet.
O yüzden bir an önce çalışmaya başlamak istiyorum.
Böyle daha iyi hissedeceksen neden olmasın ki?
İlk icraat olarak da Vural Günay'ı işe alacağım.
Ne?
Evet abi, iş istemiyor muydun? Al sana iş.
Evet ama.
Nasıl?
Harika.
Bak insan patron olunca böyle işler kolay oluyor.
İyi de önce Reşat amcayla konuşmamız gerekmiyor mu?
Yok, Reşat amcam bir şey demez. Hem zaten üçümüzün bir arada olmasına en çok o sevinecektir, değil mi?
Evet evet. Hoş geldin.
Ciddi misiniz siz?
Gayet ciddiyiz. Hem ben bundan sonra çok ciddi bir adamım.
Şimdi Yoros Kalesi'ne çıkacağız. Biraz yorucu olur ama gitmek lazım. Orada böyle kafeler var. Yorulursak dinleniriz. Acıkırsak da bir şeyler yeriz.
Bence harika bir fikir.
Sen ne dersin abi?
Ee, rehber sensin, sen ne dersen o.
İyi ki beni kırmadın Fatmagül. Teşekkür ederim.
Bize de değişiklik oldu.
Abi şu kıyıdan geçen de bir balık çektik. Üü, istavrit kaynıyor böyle. Bütün tekneler yanımıza yanaştı. Koskoca gemi böyle üstümüze üstümüze geliyor. Babam da kalkmış teknenin ortasında. Koca tankere buradan geç, şuradan geç diye bağırıyor.
Şurası ne?
Ha orası burun abi.
Daha önce nerede yaşıyordun Fatmagül?
İzmir.
Orada böyle hava döndüğü zaman tekneler oraya gidiyor.
İzmirliyim ben.
Güzelliğinden belli.
Sen?
Ben buralıyım. Yani burada doğdum. Bizim ailede herkes bir yerdendir. Babam ben küçükken ölmüş. Annem de ölünce...
Başın sağ olsun.
Sağ ol. Bir tek teyzem kaldı işte. Teyzemle yaşıyorum ben. Karşıda. Fındıkzade'de oturuyoruz.
İstanbul'u hiç bilmiyorum. Neresi bilmiyorum.
Karşıda işte. İzmir güzel yerdir. Siz neden geldiniz İstanbul'a?
Evlenince Kerim burada yaşamak istedi.
İyi ki gelmişsiniz bak. Kısmette tanışmak da varmış.
Burada bir yere oturalım mı?
Yok, sen bozma programını.
Tamam. O zaman biraz tempo. Çünkü gezecek yer çok, zamanımız az. Hadi.
Bak çıkar üstündekileri de, terlemişsin, çıkar hadi. Heh.
Bir de banyo yaptır. Yorulmuştur. Temiz temiz yatsın uyusun hadi.
Tamam tamam, yıkarım ben şimdi onu, yıkarım.
Bıcı bıcı yapacağız biz şimdi oğlumla.
Beni Allah yıkasın.
Aa, baba yıkayacak ama aşk olsun.
Huu, herkes nereye kayboldu? Fatmagül, ebeni ne? Ay, uyandırdın mı?
Ay, kitap okuyordum.
İyi yat sen. Fatmagül nerede?
Gezmeye çıktılar Kerim'le.
Aa.
Emre geldi kız arkadaşıyla, bunları da alıp gittiler.
Bizim kapıdan çıkmamızı bekliyorlarmış bak, görüyor musun? Herkes varken aynı masaya oturup yemek yemezler. Arkamızdan fintiri fintiri gezmeler. Alacakları olsun valla.
Planlı bir şey olmadı, öyle denk geldi.
Hı. Neyse kaynaşsınlar da ne yaparlarsa yapsınlar. E karı kocalar tabii gezecekler. Gezsinler bakalım, gezsinler.
Görüşelim yine.
Bundan sonra sık sık görüşürüz artık.
Seninle tanıştığıma çok sevindim Fatmagül.
Ben de.
Geleceğim yine.
Bekleriz.
<laughs> Sana da çok teşekkür ederim Kerim abi. Sayende çok güzel bir gün geçirdik.
Asıl biz teşekkür ederiz. Sayende gezmiş olduk.
Biz ayrılalım. Ben Enise'yi otobüs durağına bırakacağım.
Tamam.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.